Irak'tan Tunceli'ye gelen iki kişide delta varyantı tespit edildi. Çift ve çift ve temaslı oldukları elli kişi karantinaya alındı. Tuncelili bir kişi ve Irak uyruklu eşi tatil için Türkiye'ye geldi. Uçakla İstanbul'a, ardından da otobüsle Tunceli'ye geçtiler. Halsizlik ve kırgınlık şikayetiyle hastaneye giden çifte koronavirüs testi yapıldı. Delta varyantı tespit edildi ve karantinaya alındılar. Uçakta çiftin yanına oturan bir kişi ve otobüsteki kırk dokuz kişi de karantinaya girdi. Herkesin sağlık durumunun iyi olduğu açıklandı. Delta varyantı Rusya'da da etkili olmaya başladı. Koronavirüsten günlük ölümler yedi yüz elliyi geçerek rekor kırdı. Toplu aşılama merkezleri açılıyor. İspanya'nın Katalonya bölgesinde ve Hollanda'da gece kulüplerine yeni kısıtlamalar getirildi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ise üye, üye ülkelerdeki yetişkin nüfusun yüzde yetmişine yetecek kadar doz aşının dağıtıldığını söyledi.
Koronavirüsün delta varyantının etkisini artırdığı Rusya'da virüs kaynaklı ölümler rekor kırdı. Bir günde yedi yüz elli iki kişi de hayatını kaybederken yirmi beş binden fazla kişide de virüs teşhis edildi. Başkent Moskova'da ise aşılamaya hız verildi. Toplu aşı merkezleri açılıyor. Luzhniki Stadyumu bu noktalardan biri. Stadyumda günde yaklaşık on beş bin kişi aşılanabiliyor. İspanya'nın Katalonya bölgesinde önlemler yeniden sıklaştırıldı. üç hafta önce kaldırılan kısıtlamalar geri döndü. Gece kulüplerinin kapalı alanları artık müşteri kabul edemeyecek. İspanyollar çareyi sahillere gitmekte buldu. Hollanda'da binin altına inen günlük vakalar yedi binin üzerine çıkınca salgın tedbirleri geri geldi. Kafe ve restoranların kapanış saati erkene çekildi. Gece kulüpleri ve diskolarsa kapılarını müşterilere kapattı. Önlemler on dört Ağustos'a kadar sürecek. Hollanda hükümeti salgın tedbirlerini yirmi altı Haziran'da büyük oranda kaldırmıştı. Asya ülkesi Güney Kore'de günlük koronavirüs vakaları üçüncü gün üst üste rekor seviyeleri gördü. Yaklaşık bin dört yüz yeni vaka teşhis edildi. elli iki milyon nüfuslu Güney Kore'de şimdiye kadar yaklaşık beş milyon kişi virüse karşı tam aşılandı. Aşılama kampanyalarıyla ilgili iyi haberi ise Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen verdi. Avrupa Birliği üyesi ülkelere yetişkin nüfusun yüzde yetmişine yetecek doz aşının dağıtıldığını açıkladı. Avrupa Birliği, Temmuz ayı sonuna kadar yetişkinlerin yüzde yetmişini aşılamayı hedefliyordu.